Neco dikkat dikkat dikkat.
Ay, alttakine bakıyordum Allah kahretsin. <laughs> Ah lan. <laughs>
<laughs>
Nasıl eğlendi o?
Amcık benim şeyleri büyümeden alır.
<laughs>
Amına koyayım. Şuradan erik yiyeyim saç. Amına koyayım öleceğim.
Ama burada Allah Allah.
Amına koyacağım yeter.
Biz bunu çaldırırız ha. Ananı. <laughs>
Ay sikeceğim. Oğlum.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Aa dur lan buldum. Dur şarkı açıyorum. Açtım. Ha koy.
<laughs>
Oh yeah.
Sadıcı. <laughs>
L B W ile geldi kesti beni. Okuyoruz bu oyunu ya. Hayır ona rağmen gidiyoruz böyle ya. Okuduğunu anlamak önemli işte bu işte.
<laughs> Aynen.
Ya. Dört kişi gelmedi ama.
Sadıcım oradan var ya sen W seçtin ya büyük bir oyuncusun biliyor musun?
<laughs> Sağ ol sağ ol.
Cidden bu arada.
beş G.
Harbiden amına koyayım. Beyler benim fırağa bakın ve dilek dileyin. Ne dilediniz?
İyi bir engage atabilmeyi diledim.
Tam kombom mu?
Ya hak.
Bak.
Ha.
Kabul oldu.
Çok iyi. Söylememen lazım işte dileği.
Ya fuck.
Aa!
<laughs>
Ananı sikeyim.
<laughs> Ya.
<laughs>
Oyunu yenilmemizin imkanı yok. Sadece bak şimdi ben Xerath player olduğum için sana açacağım ve yeşil Xerath gelecek. İzliyor musun?
Aç bakayım.
Ne dedim Sadece ben sana?
<laughs> Oo.
Ben seçerim Sadece.
Aslan bu. Dinlemeye channel yani.
Ben bu adamı daha kaç kere stunlayacağım ya.
Öldürmeye çalışıyorum. Oğlum adam ölmedi lan.
Ben değil mi?
Adam dedi oğlum.
Sen. <laughs>
Çam çam bir şey at bana çabuk.
Evet. Cooldown'daydı.
Diyorum da full A P'yiz ya. Nasıl olacak böyle?
Evet. Bozarız tabii.
Güzel. Güzel oldu.
Evet, ben de bir Caitlyn gelir bu sırada.
Ben de Kai'Sa istiyorum ya. Sadece al bir A D kere uçalım.
Aldım sözü. Ben ne dedim?
Oha tamam.
<laughs>
Kuleye kuleye vur vur vur.
Bak malları.
Ananı sikeyim. <laughs>
Bitti yani, hayat bitti.